Hepimiz selam arkadaşlar. Arkadaşlar denizaltı nasıl inşa edilir bunu öğreteceğim size. Şimdi geliyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz. Ve arkadaşlar burada bir şey seçiyorsunuz. Nerede o? He. Bakın. Balast tankı. Bu balast tankı dibine dalıyorsunuz, yüzeye çıkıyorsunuz. İşte burada gösteriyor. Bakın sink float. Batıyor yüze. Yani batıyor yüze çıkıyor. İşte bunu işte F yani işte. Arkadaşlar bunu koyduk. Bir tane. Tamam, güzel. Bunu üçlü koyuyoruz galiba. Değil mi ya? Tamam, güzel. Ve buraya blok seçiyorsunuz. Ve yarım bloğa geliyorsunuz ve bunu, pardon, şu. Evet, bu. Bunu seçiyorsunuz. Pardon, değil ya. Değil ya. Tamam, ben kafa karışık işte. Bakın böyle seçiyorsunuz. Sonra arkadaşlar yarım bloğu seçiyorsunuz ve yarım blok bak şuraya. <laughs> Tamam, güzel. İşte böyle. Sonra takusu geliyorsunuz ve takus sen defol. Şu çocuk da geldi beni de etti. Oha oğlum, nasıl bir uçak yapıyor bu ya? Sen Türk kime? Kime? Oo, kafa yedi bu. Bu saatte de belki de. Ve arkadaşlar şu oyun donmuş gibi görünüyor bu bana. Hayır, bu donmuş mu? Yoksa ben miyim? Ne oğlum ne? Gitsene oğlum valla. Şu adamla beni deli edecek. Ve arkadaşlar bu kadarcık. Şşş. Nasıl? He. Evet, tamam. Şu an yine aynı şekilde pervane görüyorsunuz ve üçlü seçiyorsunuz. İşte. Ve arkadaşlar bunu seçiyorsunuz. Bunu D A sonra A D. Ama kapımızı açık unutmayın. Ben onu unuttum. İşte. Allah'ım ekber. Bu aracı kimin çeksin? Bakın bunu seçiyorsunuz.
Boeing'de hangi ya? Hangi ya be? Hangisi be? Merdivenden. Merdiven mi? Bu ya. Şu mu abi? Hangisi ya? Aha. Bu işte. Ya. Şey nerede unutmuşum? Ha, top top. Evet top top. Evet top. Buldum sonunda be. Ne de? Nasıl yerleştiriyor? Hadi oğlum takılsana artık. Allah beyanı getirecek bu. Oraya bir cam. O ses ne be? Tekrar topu seçiyorsunuz. Tekrar bunu seçiyorsunuz. Lezzetli. Ya bir şey eksik. O sonunda be. Evet dedi. Sonra arkadaşlar üçlü koyuyorsunuz bunu. Bakın arkadaşlar bunu işte pilot koltuğu seçiyorsunuz. Ne seçemiyor ya bu? Burayı seçelim ya. Tövbe bismillah. Bir şey mi oluyor? Ne oluyor? Beni delirtti buna. Neyse. Neyse biz de cam bloğu seçelim. Şunu seçelim. Ve kalkıyoruz. Bir şey mi eksik ya? Hayır. Ne yapacağım? Oo, sonunda be. Bak arkadaşlar yine kırmızı koyuyorsunuz çünkü ben işte sonra arkadaşlar seçtiği zaman da yine de bunu seçiyorsunuz yine işte bunu ha çok mu zor oldu? Heh. İşte ve arkadaşlar bunu seçiyorsunuz ve Ve bu kadarcık. Bak arkadaşlar böyle böyle sonra bunu. Ve arkadaşlar denizaltıyı dibine dalıyoruz. Geliyorsunuz işte şöyle. Biraz kaçacak da. Ulan arkadaşlar denizaltı da ne var böyle be? Denizaltıya bak. Şimdi bak hiçbir şey gözükmüyor. Şurada bile gözükmüyor. Bakın. Üzere çıkıyorsunuz. Böyle git. De manyak denizaltı da battı. Heh, şimdi düzeldi be. O bizi dolara çarpan bir denizaltı. Tıttırı tıttırı. Din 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 din. Evet arkadaşlar bu video sonu, hadi ya görüşürüz. Abone like unutmayın. Bye.